Merhaba sevgili Çok Özenti dostları. Biliyorsunuz bende 2023 Toyota Corolla Cross aracımız var. Bu aracımız Precision X-Pack modeli. 2023'ün fullü. 2025'te biliyorsunuz makyajlı kasa geldi. Bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi aracımda şöyle bir sorun oluştu arkadaşlar. Aracımızı içerisine oturduktan sonra ekranı şöyle çekeyim. Çalıştırmadan bahsediyorum. Frene basıyoruz. Power'a basıyorum. Ekran geliyor. Ekranda şöyle bir yağında geri bitiyor. Bu yakında yağ bakımı gerekecek 897 kilometre demesinin sebebi şu arkadaşlar. Ben bakımlarımı yaptırmıştım. Şöyle bakım çizelgemi de göstereyim. 30.400 küsürde yaptırmışım ve bir sonraki bakımda 45.000 gözüküyor. Görüyorsunuz. Ama şu anda benim kilometrem 39.777. Yani 45.000'e daha en az 5.000'den fazla yol var. Şimdi yetkili servise gidip bu uyarıyı programdan sildirip 45.000 olarak tekrar kaydettireceğiz. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu eğer servise gidene kadar da resetlemek istiyorsanız burada şu geri dönüş tuşuna basarak, evet, kayboldu, görüyorsunuz. Bu şekilde ekrandan silebilirsiniz. Ama bu geçici. Her çalışmada tekrar tekrar gelecek. Bu yetkili serviste kendiniz yapamayacaksınız. Yetkili servis tarafından bilgisayara takılarak silmesi gerekiyor. Şimdi anlatacaklarım bu kadar.